Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün yirmi yedi Ağustos Cumartesi Ankara altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Ankara'da dokuz koşulu bir program var. iki altılı mevcut. Biz iki altılıyı da değerlendirdik. Günün ilk koşusu saatler on dört sıfırı gösterdiğinde maiden bir mücadele. üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre kum piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda üç safkanı önereceğim ama biri bir tık önde, alternatif olarak değerlendirebilirsiniz. Ben de takip ediyorum bu safkanı. Orçun temsilcisi dört numaralı Las Fatih Ahmet Çelik idaresinde alternatif bankom arkadaşlar. Rakiplerinin ise özellikle sekiz numaralı Prenses D olduğunu düşünüyorum. Çim pistten geliyor ama bana göre bu pisti de yapabilecek bir orijine sahip. elli bir kilo avantajı var. İdmanı da müthiş. Dikkat bu safkana ve son olarak da altı numaralı Bozkır'ın gücünü de önereceğim Anka temsilcisi Müslüm Çelik idaresinde. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise saatler on dört otuzu gösterdiğinde şartlı beş bir mücadele. dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda da üç safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde Ekürlerden dokuz numara Silahlı'yı size favori olarak önereceğim. Rakibinin ise üç numara Al Razi olduğunu düşünüyorum. Eğer Özgür Sudan ön tarafı forse edip virajı da üç dört boy önde dönerse kazanabilir. Dikkat. Ve son olarak da iki numaralı Tarsus Şelalesi'nde önereceğim. Yarışın gidişatı lehine olan bir safkan. Ve günün üçüncü koşuya sına geldiğimizde ise saatler on beş sıfırı gösterdiğinde şartlı üç üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim altı safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda gene üç safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde altı numaralı Yaman Bey diyeceğim ben. Kazanmaya yakın bir safkan arkadaşlar. Bu safkanı da açıkçası risk alabilirsiniz. Formunu buldu. Vedat Abiş idaresinde ciddi favorim. Alternatif tek olarak da gene değerlendirebilirsiniz ama ciddi rakipleri var. Özellikle beş numaralı Sun Time gene formda Ahmet Çelik de etkili olabilir ve son olarak da bir numaralı Cambaz'ı da önereceğim arkadaşlar. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise saatler on beş otuzu gösterdiğinde handikap on beş bir mücadele, üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum on safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası zorlandım bu koşuda da. Ee, gene ikinci altının başına konmuşlar bu koşuyu. Handikap yarış. Bence sürpriz biter bu koşu. Ben kapatmaya kadar önereceğim ama tabii sıralamamda altı yedi safkanı özellikle önereceğim. Özellikle favori hanemde iki numaralı Welborn'dan iyi bir yarış bekliyorum. Yani idmanı çok iyi. Bu pisti de çok iyi yapabilen bir safkan. Rakibin ise bir numara Ennabi olduğunu düşünüyorum. Gene idmanı iyi olan diğer bir safkan Gökhan Kocakaya ile önereceğim. Üçüncü sıradan dört numara Polo diyeceğim ben. Dördüncü sıradan altı numaralı Express Kitty de Ankara pistini çok seviyor arkadaşlar. Uzun mesafelerde etkili, dikkat. Beşinci sıradan dokuz numara Zeytin Gözüm diyeceğim ben. Victor Golop temsilcisi anneden Elevato. Bu pisti de yapar bana göre elli iki kilo avantajıyla.
Önereceğim dokuz numara Zeytin Göz'ün beşinci sırada, altıncı sıradan da beş numara Vice Versa ve son olarak da üç numaralı Wellborn arkadaşlar. Tabi geride iki yüz safkan kalıyor. Bence kural hatası yapmamak adına kapatmakta fayda var arkadaşlar. Ben tutmuyorum ama siz tabi imkanınız varsa bence kapatın bu koşuyu. Ve günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise saatler on altı sıfırı gösterdiğinde handikap on beş, dört ve yukarı Araplar iki bin metre kum, dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda gene bir alternatif banko önereceğim arkadaşlar. Yani son yarışını müthişti bana göre. İyi bir sprintle geldi. Üçüncülük yaptı. Daha sert grupta kulvarda bir çekmiş. Emrah Sıcan idaresinde sekiz numara Ferhat Baba benim alternatif bankom arkadaşlar. Bugün üç tane ilk altılı alternatif banko var. E, bu tabi e, birini tam net banko vereyim dedim ama ben alternatif olarak size daha çok faydalı olacağını düşündüm ilk altılı için. İkinci altılıda ise net bir bankom var arkadaşlar. Ama rakiplerini de önereceğim özellikle ikinci altılı için. Yani rakip önermek istiyorum ben bu koşuda çünkü ikinci altılı çok daha cazip çıkacak gibi görünüyor. Özellikle rakiplerinin dört numaralı Gözü Yılmaz, eğer bir beyaz bayrak ayna gelme ihtimali gene yüksek. Son yarışında aradan sonra geldi, üçüncülük yaptı. Mutlaka iyi bir yarış gelecektir. Üçüncü sıradan altı numaralı Bamsi Bey de benim takip ettiğim bir safkan. elli üç kilo avantajıyla etkili olabilir ve son olarak da iki numaralı Diyarbakır diyeceğim ben. Bu safkanı da önereceğim. Ama tabi dediğim gibi sekiz numara Ferhat Baba bende bir tık önde arkadaşlar. Kazanmaya çok yakın, önereceğim alternatif banko olarak. Ve günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise saatler on altı otuzu gösterdiğinde Sultan Suyu Tarım İşletmeleri koşusu kupalı bir mücadele grup iki, dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre kum, yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda üç safkan önereceğim. Özellikle favori hanımda son yarışındaki bin dokuz yüz iki on üç içinde müthişti Toraman Kaya ile beraber koştuğu koşuda arkadaşlar ikincilik yapmıştı. Bana göre harika. Ben gene kazanmaya yakın bir safkan olduğunu düşünüyorum. Bir numara Ataş Alan benim favorim. Tabii ciddi rakibi ise tecrübeli kaliteli safkan arası var ama gene de etkili olacaktır. beş numara Can Mete ciddi rakip olur ve son olarak da Ahmet Çelik deklarası ile de bu pisti de iyi yapabilen dört numaralı canım kardeşimi de önereceğim arkadaşlar. Ama tabii dediğim gibi ben de burada tabii bir numara Ataş Alan ve Can Mete'de iyi bir yarış bekliyorum. Ve günün e, saatler on yedi sıfırı gösterdiğinde yedinci koşusu şartlı beş bir mücadele. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda bir banko önereceğim. İkinci altının bankosu. Geçen de banko önermişim. Çim yarışında kısa vadede altı yarışta ikincilik yapmıştı. Son anda değişen aprantisiyle ben çok daha iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Yani üç numara Repairman benim bankom arkadaşlar. Rakip arayanlara veya ikili anlamında da iki numaralı Maksus Gaze ve bir numaralı bana göre Bolt Champ ciddi rakipler arkadaşlar. Ve günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise saatler on yedi otuzu gösterdiğinde maiden bir mücadele. üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre kum sekiz safkan bu koşuda birincilik mücadele verecekler. Gene kalabalık bir sıralama vereceğim. Özellikle favori halimde altı numaralı Deniz Kızı diyeceğim ben arkadaşlar. Mutlaka iyi bir yarış gelecektir. Rakibinin ise sekiz numaralı Selmin Hanım olduğunu düşünüyorum. Bu iki safkanda mesafe uzadı. Dikkat bu safkanlara. Üçüncü sıradan beş numaralı Çinçinli diyeceğim ben. Bir yarış gördü Kaysberg temsilcisi ama anneden Şövalye bu pisti çok iyi yapabilen bir safkan. E, dış orijini olarak baktığın zaman idmanı da çok iyi. E, dış çelcişili kulvar da çekmiş. Etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkan elli dört kilo avantajıyla önereceğim arkadaşlar. beş numara Çinçinli üçüncü sıradan, dördüncü sıradan da yedi numaralı Gözpınar'ı diyeceğim. Gökhan Kocakaya idaresinde ilk yarışında ikincilik yaptı. Bir çizgi çekeceğim. Özellikle e, arkasından da arkadaşlar dört numaralı Koca Demir ve bir numaralı Alzeyrek diyeceğim ben. Tabi geride iki safkan kalıyor. Ben tutmuyorum ama siz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ise saatler on sekiz sıfırı gösterdiğinde handikap on altı dişi bir mücadele. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum on iki safkan bu koşuda birincilik mücadele verecekler. Gene beş safkan bende önde ama bu koşu gerçekten de çok zor bir koşu arkadaşlar. Yani kilo avantajları olan safkanlar var özellikle. Ben de burada bir sıralama vereceğim size. Siz de sıralamamdan değerlendirebildiğiniz kadarını değerlendirin arkadaşlar. Özellikle favori hanemde ben iyi bir yarış yapmasını beklediğim, ilk taylığında iki yarışında da banko önerdiğim dokuz numaralı Katarina Vedat Abiş idaresinde favorim. Rakibinin ise iki numara Çilkeleş olduğunu düşünüyorum. Ağır kilosuna rağmen Ahmet Çelik idaresinde. üçüncü sıradan bir numara Deli Vahşi diyeceğim ben. Kum piste geri döndü. Dikkat bu safkana. dördüncü sıradan altı numaralı Xpenya arkadaşlar. Bu safkanda çok formda. Arası var ama ben gene önereceğim idmanıyla Gökhan Kocakaya idaresinde. dördüncü sıradan. beşinci sıradan da sekiz numaralı Sefam olsun. İdmanı çok iyi. elli iki kilo avantajıyla mutlaka etkili bir yarış verecektir. altıncı sıradan da yedi numaralı Moldova arkadaşlar. elli iki kilo avantajıyla Mücahit Bayır idaresinde önereceğim. Bir çizgi çekeceğim. dört numaralı Grey Runner ve on bir numaralı Miracle Victory ve son olarak da beş numaralı Gökyüzünü de idmanlarıyla önereceğim. Sürprizde çok geniş oynayanlar bu safkanlara da yer verirse imkanı dahilinde iyi olur diye düşünüyorum. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız ve yine bir Ankara programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım başarı gelir ve son olarak da at koşar, May tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. At yarışında şans yetmez. Bilgi, birikim, takip ve zeka gerektirir. Şimdi doğru yerdesiniz. May Tahmin yarışın olduğu her yerde İstanbul Veli Efendi, İzmir Şirinyer, Bursa Osman Gazi Hipodromu, Adana Yeşiloba, Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu başarılı tahminleriyle sizlerin yanınızda arkadaşlar.
Kanalımıza üye olarak video izleyebilirsiniz. Kanalımızda üç çeşit üyeliğimiz var. Birinci üyeliğimiz My Tahmin Gönüllü. Aylık ücreti yedi buçuk T L'dir. Burada bütün Doğu illeri hariç bütün videolarımızı görebiliyorsunuz. İkinci üyeliğimiz ise My Tahmin Altın. Burada da tüm Doğu illeri dahil videolarımızı görebiliyorsunuz. Aylık ücreti otuz T L'dir. Üçüncü üyeliğimiz ise My Tahmin V I P arkadaşlar. My Tahmin V I P'de ise bütün videolarımızı görüp özel, e, WhatsApp'tan da destek alabiliyorsunuz. Şablon şeklinde de paylaşımlar yapıyorum WhatsApp'ta. Aylık ücreti yüz elli T L'dir. Üye olarak videolarımıza erişebilirsiniz.